Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Cemre'den neden sıkıldık, Cemre'yi neden gönderdik ve yeni kızımızı neden aldık videosunu anla...
Hayır.
Bak böyle yaparsan seni de göndeririz. Sudenaz'ı aldık kendimize. Sudenaz. Sudenaz merhaba, nasılsın? Tokalaşalım. Tokalaşalım. Merhaba, nasılsın Sudenaz? İyi misin? Cemre'den biliyorsun kurtulduk. Çok şükür ondan kurtulduk. Gönderdik onu.
Yuh.
Bir dakika.
Yuh.
O, o, Sudenaz.
Yuh.
Bak Cemre gibi davranıyorsun. Cemre gibi davranırsan seni de göndeririz.
Baba o şey vardı ya, yüz maskesi.
Bunda yok. Bunda olmuyor. Bunda yapamıyoruz.
Hayır şey.
Vid- videoyu mu diyorsun? O, o, o bir program.
Hayır.
O programı indirmemiz gerekiyor. Böyle hani suratlar böyle böyle oluyor.
Hayır, suratlar, suratlar şey şey. Bir tane kadına dönüşüyor.
Biliyorum, farkındayım. Ama ama onu Cemre çok istiyordu. Sen Sudenaz olarak sen böyle şeyleri bilmiyorsun ki. Neden istiyorsun?
Kız bak.
Ne?
Ebru kazan. Baba baba.
Hı.
Baba. O yüz maskesi vardı ya.
Evet.
Onu istiyorum ben.
Şu an yapamıyoruz onu maalesef. Üzgünüm. Şu an şu an video çekiyoruz. İmdat, kurtarın beni. Aa, Sudenaz bu da Cemre gibi çıktı. Olamaz arkadaşlar. Kurtulamıyoruz. Aa, İmdat, kurtarın beni. Aa. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu da manyak çıktı. O zaman Sudenaz'ı da gönderip başka bir kız almamız gerekiyor kendimize. Na kız dur sana. Kafam kırıldı hey. Olamaz Sementa. Sementa geldi.
Tamam.
Aa! Sudenaz. Neden korkutuyorsun beni? Neden korkutuyorsun? Evet maalesef bu da arızalı çıktı arkadaşlar. Kendimize galiba yeni bir tane daha kız almamız gerekiyor. O yüzden videomuzu sona erdireceğiz. Kapatmak zorundayız.
Hayır. Baba o, o yüz o yüz şey vardı ya. E baba kadın annem vardı ya.
Ne ne?